Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Skull and Bones'la karşınızdayım ve Ubisoft'un e, kapalı beta oynayışıyla birlikte gerçekleştireceğiz. Beklenen bir oyun, iki bin yirmi dört yılında çıkacak bir oyun ve Oyun Fatih'i kanalı olarak sizlerin karşınızdayım. E, Ubisoft'a teşekkürlerimi sunuyorum bu kodu bizlere sağladığı için ve grafikler bu şekilde. Beklenen bir korsan oyunu, gemi oyunu, arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz bir oyun olarak çıkacak ve oyunda bir craft sistemi var kardeşlerim. Oyunda bir harita var ve görevleri yapa yapa gidiyorsunuz. Oyunun mantalitesi çok güzel. E, bu tarz deniz, işte Sea of Thieves gibi oyunları oynamak hakikaten çok sarıyor. Fakat bu oyunda bir farklılık var kardeşlerim. Bu oyundaki farklılık şu: Sea of Thieves'ten en büyük ayıran özelliği craft, materyal, amaç ve e, envanter sistemi.
Those corpses.
Çok farklı geniş bir loot sistemi yapmışlar.
We might have to search them.
Onu söyleyelim. Buradan map'e bakabiliyoruz ve benim üzerimde bulunan bütün craft malzemelerini görebiliyoruz. Sizce bu oyun tutar mı? Ben tutacağını düşünüyorum çünkü biz de ekip olarak bu oyunu cidden bekliyoruz. Bazı şeyler kilitli. Beta'da çok kısıtlı tutmuşlar. E, bunu bana paylaştılar, e, briefing raporlarını. E, oyun çok fazla gelişecekmiş ve yüzlerce craft item'ı gelecekmiş kardeşlerim. Iron'ından tutun her şeyine kadar. Ve şimdi bize yeni bir görev verdi. Bakın buradakilerin hepsi gerçek oyuncu. Yani M M O R P G tadında diğer oyuncularla birlikte siz de etkileşim halinde kalabiliyorsunuz. Mesela bakın direkt Uplay'in bir ablem var. Bak köpek balığı farmı yapıyor mesela. Grafikler çok güzel, üst düzey. Hikaye şu: İngiliz donanma gemileri bizim gemimizi batırıyor ve biz de hayatta kalmaya çalışıyoruz. Evet bakın. Mesela bu adama ben invite atabiliyorum.
Use the spear!
Bu arada H U D falan çok hoşuma gitti. Görev sistemi var. altı tane bir şey yapmamızı söylüyor. Bakın bu adamın yanına gideyim mesela.
Bastards! Get Laza!
Yerdeki loot'u alabiliyorum. Evet, köpek balıklarını alıp bakın loot'umu alabiliyorum.
We are not dead yet!
Invite group diyor. Bakın mesela ben bu adama e, invite group diyebiliyorum. İzleyin. Geri gidelim. Loot'lar bulduk. Evet, şişe buldum. E, Explore Firearms. Şu anda yeni bir görev aldım. E, sistem çok güzel. E, farklı bir oyun tarzı ve kapasitesi yapmışlar. Bunu arkadaşınızla oynamak daha çok saracaktır. Hadi gidelim bakalım. Şimdi benim bir görevim vardı. Şu köpek balığını lootladık mı? Bunları almayı unutmayalım. Bakın direkt loot sistemi yapıyorum deniz üzerinde. Gördünüz mü? Ee, bizim görev şu anda altı tane firearms open room. Tamam. Şu hemen e, denizin üstündekileri alalım. <laughs> Kardeşlerim çok sarar ha. Yani benim grafikler falan da çok hoşuma gitti. Bir bakalım hep birlikte. İlk tepkimizi bir geçirelim. E, tutabilecek oyun. Çünkü e, oyun anlamında beni saran. Yani craftlar olsun. Evet aldık.
Good work. Think we have enough.
Görevimiz tamam. Ne diyor? E, Explosive Farm. Bir üst farmını alacağız. Okey. Bunlar hep görev. Bu şekilde görev yapıyoruz. O adama tekrardan geri götüreceğim galiba. Görev aldığım adam.
Bir bar çıkıyor, fark ettiniz mi? Bak bunları toplamak için. Mesela şuraya karaya inebiliyor muyum? Onu merak ettim. Bir saniye. Ha, bak chat'i kullanabiliyorum. Neyle chat'i kullanabiliyorum? Okey. Bir bakalım. Tekrar geri döneceğim de şurada bak.
The sea wants our blood!
Oo! Köpek balığı. Bu da craft'a işe yarayacaktır. Hadi biz görev yerine geri dönelim.
Come at me, beast!
Your skill with a spear is impressive.
Bu gemiyi geliştirebileceğiz bu arada. <laughs> Çok iyi. Dünyasına bakın. Bu arada e, yelkenliği, sandalınızı sürüş dinamikleri çok güzel olmuş.
Those corpses.
O ağırlığı bayağı aldım.
We might have to search them.
Ben oyunu çok beğendim. E, yapımcıların söylediğine göre daha çok gelişecekmiş bu oyun. Adamla bu arada kanka olduk bak. Solda görebiliyoruz birbirimizin canını falan. Şimdi biz buna can basabileceğiz mi? Onu merak ediyorum. Gidelim bir görevi verelim.
Do we fight or flee?
Yavaş yavaş bize çarpma. Diğer oyuncuları görebilmek çok güzel bir his. Diğer deniz dünyalarını açmamışlar. Beta'da sadece burayı oynayabiliyoruz. Açık beta çıktığı zaman oyunu bence deneyin. Bakın şimdi adaya inebileceğim. Böyle adalara inebiliyorsunuz.
Death will not.
Adam çıktı gruptan, çıksın, sıkıntı yok. Evet, şu anda karaktere geçtim bakın. Ada bölümlerine geçtikçe e, burada craftları yapabiliyorsunuz ve karakterlerinizin level'ı olacakmış kardeşlerim. Onlar galiba beta'da açık değil. Yani diğer oyunculara bakın, görebiliyorum mesela şuradaki oyuncuyu. Gördünüz mü? Bu ne lan, adam dövüyor. Manyak mısınız oğlum siz? <laughs> Oyun çok iyi. Selam. Selam abim. Merhabalar. Getirdim abi görevine.
Wish the way to Saint Anne?
Tamam. Bana repair kit verecek galiba bu.
Thanks for the goods. Skellock may well spare my head, but I cannot say the same for you.
Tamam. Ne veriyorsun bana?
After I tell him about the captain who failed to protect his cargo.
Ne veriyorsun dostum? Babacım çok gülme lazım olur.
Why don't you ask Captain
Çok gülme lazım olur. Hadi bakalım, beta'dayız. New Horizon. Evet. Contract complete. Şimdi ee, şunu merak ediyorum. Eyvallah. Bunlar bende duruyor zaten.
Still alive?
Baksanıza bosslar falan, bunlar hep kapalı. Abici biz şimdi buraya mı gideceğiz? Okey. Yeni görevimiz. Return to uh, your dog. Tamam. Hadi gidelim bakalım. Hey dostum, hadi görüşürüz. <laughs> Tiplere bak. Çok iyi. Herkes bir görev yapıyor. Böyle New World havasını almak çok güzel oldu. Hadi gidelim. Haydi dostlar. Düşünsenize ben, Halik, yengeniz, Emir oynuyoruz bunu.
<laughs> A little weasel to the very end.
Gemiyi geliştiriyoruz falan.
If the bastard says Wrestler might have the map to Saint Anne, we should search his wreck.
Hadi abi. Yelkeni açalım. Tamam. Gideceğimiz yer burası. Hadi gidelim. Fiş alabiliyoruz. Bak burada birisi vurduğu zaman, mesela farklı bir oyuncu vurduğu zaman o loot'u sen de alabiliyorsun. Öyle bir sistem gördüm.
Saint Anne's horizon might hold the sunrise I've been yearning for.
İkiye basınca ne oluyor?
Better hope the pirates don't stab you in the back first.
Bak. Aa bakın burada bir şeyler var. Tamir ediyorum. Tamir ettim. Okey. Su almış ve burayı ben tamir edebildim. Ee, bir geriden gideceğiz galiba. Şu sisteme tekrar bakalım. C T R L'ye basıp bakın. Kapatabiliyorum. Ee, açabiliyorum.
Bunlar gelecek müzikler falan. Abicim şuradan bir dönelim. Birazcık zor dönüyoruz ama olsun. Hadi gidiyoruz bakalım. Tam sol taraf. Hocam tam burası mı? Evet, içeri gireceğiz. Tam burada durdurabiliyorum. Force open diyor. Hadi canım. Tamam. Okey. Buradan açıyoruz maymuncuğu. Tamam. İndir abi. Çok güzel. Mekanlara böyle giriş yapabiliyoruz. Farklı dünyası varmış oyunun. Way to Saint. Evet, gidelim. Birazcık daha optimizasyon tabii ki de düzelebilir. Aa, toplar falan var. Kullanabiliyor muyum? Aha. Herhalde bana görev verecek bu. Bir dakika. Bir yukarıdakiyle bir konuşalım. Bana görev verebilir çünkü. Bakın çekebiliyorum. Dans yapabiliyorum. Emotlar var. Dünyası çok farklı. Selamlar abicim. Birazcık baklı gidiyorsun ama olsun. <laughs> Aa, adam yara almış. Evet. İlk item'ımızı bulduk. Çok güzel. Tam bize lazım olan şey. Tam bize lazım olan şeyi bulduk. Mühürlü bir mektup. Tamam. Kompas aldık. Çıkalım buradan. Oyunun dünyası çok güzel. Ee, beğendim. Daha çok gelişecektir. Daha çok e, şey gelecektir. Ben birazcık daha böyle dediğim gibi tekrar söylüyorum. New World oynayanlarınız vardır. Onun e, direkt korsan oyunu gibi. Korsan oyunu. Aynı mantık. Severim bu tarz oyunları çünkü.
Freeman's luck indeed. You found a way to Saint Anne and a letter bearing Scurlock's mark.
Ne yapacağız?
The Kingpin will surely want to know what happened to his cargo.
Ee,
Old John Scarlock will have three shots from a flintlock reserved for our heads.
Or just yours, friend.
abicim biz götüreceğiz değil mi?
Ha! What's a pirate's life without a little peril and mischief, eh? With the cargo from the Exeter lost, and so far, your Ford Wrestler is dead.
Kargoculuğa başladık ablacığım.
Cap.
<laughs> Buraları geçelim. Beta'dayız zaten. Hikayeyi, ana hikayeyi oynayıp diğer oyuncuları görmek tabii ki de hoş. Şuradan bir loot'umuzu alalım.
We're finally getting out of these cursed atolls.
Okey, gidiyoruz. Aha, gördünüz mü ışığı?
Fortune smiles upon you, Captain.
Hadi gidiyoruz.
Something tells me we're going to be just fine.
Hadi gidiyoruz. Evet, bakabiliyorum şu anda.
Hmm.
Saint'i.
I think I might even stick around for a while.
Annemize gidiyoruz. <laughs> Vay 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 vay.
Imagine what else we could accomplish together, Captain.
Hadi bakalım. Yolculuk başlıyor.
We could build a strong fleet and crush our enemies, Conquer any threat, we could defy the gods themselves.
Çok güzel tatlı güncellemelerle oyun çünkü daha açık beta'ya çıktığı zaman
Onwards to Saint Anne, Captain.
Make way!
bazı şeyleri gösterecekler.
Set sail for pirate paradise!
Ding ding ding. Oy, işleyişe bak. <laughs> Çok güzel. Ubisoft sunar. Evet. Çok farklı bir oyun. Yani iki bin yirmi dörtte bu oyunun damga vuracağını düşünüyorum. Gerek grafikleri, oynanış, ana hikayeyi oynarken diğer oyuncuları görmek. Boss keseceksiniz ve geminizi geliştireceksiniz. Bütün dünyalara yelken açacaksınız. Kapalı beta'da olduğu için her şey kilitli. Çok küçük bir deniz adasına bizi bırakmışlar. Ama aa, Singapur. Çok güzel. Bütün dünyayı gezebileceksiniz bu arada. Belgrad, Berlin, Montreal, Mumbai, Paris. Arkadaşlar bu arada e, Filipinler çok güzel değil mi? Bak dünyaya bak. Tanıtımı çok güzel yapmış. Ben bu oyundan aşırı umutluyum. Aşırı umutluyum. E, ekiple birlikte oynanabilecek çok güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Oy, severiz. M M O R P G havası severiz abi biz doksanlılar olarak. Skull and Bones. Bu kadar mıydı hocam? Bu kadar mı oynattın bize? Yani bu kadar oynatmadı mı? Kapalı beta ama hani yorumlarımızı bekliyorsun. Daha bizden geri dönüş alıyorlar bu arada. Ben de yazı yazacağım bu oyundan sonra. New World'de de bize vermişlerdi. Ee, Türkiye'de de sınırlı kişi de vermişler. Sınırlı kişi e, olarak söylendi bize. Farklı dünyalar var. Ekiple birlikte oynarken buraları gezmek çok güzel olur.
Ah, smell that salt, spice, and sin, Captain.
Kaptan.
The Indian Ocean holds many secrets and mysteries.
Oo, Hindistan.
The smuggling den of Saint Anne is one of its hidden gems.
Hadi canım oraya kadar geldik. Vay.
Whatever a pirate needs, this place has it in stock.
Bakın mesela Driftwood arkadaşlar, işte oyun burada başlıyor.
Saint Anne is where we turn our luck into fortune, friend.
New World'e benzetme nedenim bu.
Scurlock can get us started. That letter is proof you're a pirate worth a lick of salt.
Ee, oyun Iron barlar, maden, odun bu sistemi de işlemiş.
Hey, don't look at me. You're the best pirate to win Scurlock over. Me? Ah, yeah. I had my shot in the past. We don't need Scurlock's loyalty to gain infamy and influence.
Keşke Türkçe olsa değil mi?
Only his connection.
Biraz bug'lar var oyunda bu arada. O söylenmişti.
A proper ship would be a start, unless you want to keep cozying up on your dhow.
Yani birazcık e, bug'lar mevcut ama oyunun ana yapısına baktığımız zaman mantık güzel.
I'll stay by the ship while you tread shore. Pay no mind to the bottom feeders, Captain.
Hani düşünce güzel.
Remember, we answer only to the winds of fate.
Düşünce güzel abi.
<laughs>
Sakin ol dostum. Sen rahat ol.
Selamünaleyküm. <laughs> Evet. Go. Bakalım. Şimdi oyunu çözeceğiz.
This one isn't gonna make it. The little twig will snap within days.
Oyunun birazcık daha gem kısmı, craft kısmı, demircilik kısmı, işte blacksmith'leri vesaire ne tarz şeyler var, bunlara bakacağız.
Days? That carcass is just about falling apart. And reeks of whale piss.
Ticaret için geldik lan. Tükürün tükürün. İçinize tüküreceğim Şubat ayında size. Ekibi bir kurayım. <laughs> Evet. Mektup. Çok güzel ya. Dur bakalım. Heh, şimdi çözüyoruz olayı. Şimdi benim en sevdiğim kısma geldik bence. Bak. Cooker. Yemek yapma özelliği var mı?
Can't smile now. Wish I had that.
Var abi. Cooking food. Bakın. Yapabileceğiz abi. Let's go. İşte bu. İşte bu abi. Bana bununla gel ya. Bana bununla gel. Şu anda iki yüz elli bir altınımız var mesela. Ee, grilled fish yapabiliyoruz. Shark yapabiliyoruz. Bunlar için mesela ne istiyorsun abiciğim? Yapalım.
Fuck you mean he wrecked the ship in the water?
Bir tane yaptık. Çok güzel bak. Hatta bizim, e, şu anda galiba cooking leveli gibi bir şeyimiz var. Arkadaşlar bak aşağıda bir bar var mesela. Şunu gördünüz mü? Bir para birimimiz var. Bu var. Staminamızı otuz arttırıyor. elli arttırıyor. Bunlar tamamıyla stamina veren şeyler. Ee, çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti kardeşlerim. Okey. Seni yaptık. Mesela sen şimdi direkt bizim envantere geldin mi abi? Sen bizim envantere geldin. Yedik seni. Adamsın. Süper. Bu sistemin olması çok iyi. Bak benim çok hoşuma gitti. Şimdi mesela bir diğer konu. Depomuz mu var? Mailbox'umuz var. Depomuz var.
You're one of the survivors from the shipwreck.
Tamam.
Your situation must have improved if you're here for storage space.
Depo. Şimdi bunu buraya bıraktığımız zaman sadece bu şehirden mi bunu alabiliyoruz? Ee, onu merak ediyorum.
Like a hard-working ant, you can never be too organized.
Dursun. Bakarız ileride. Bu zaten çok önemli değil şu an.
Your goods are safe here.
Mailbox'umuz var. Başka oyuncularla da burada çünkü ee, şeye geçebiliyoruz. Sons of the Liberty. Read all claim. Bakın kargo. Please confirm. Tamam bakalım. Eyvallah. Yeni bir şeyler aldık. Bazı görevlerden alamadığımız şeyleri buradan alabiliriz. Repair kit. E, hatırlayın o adam bize repair kit verecekti. Mailimizi yolluyor. World of Warcraft'ta da böyleydi. Veyahut da bir loot'u kaçırdıysanız o loot e, mektup sistemiyle size geri gelirdi. Onu da yapabiliyorum. Ben şunu merak ettim abi. O havayı bize katıyor. Fark ettiniz mi? Bu gerçekçiliği. Trader. Heh, benim için bu önemli. Ablacım selamünaleyküm. Come back later. Sonra mı geliyor? Tamam. Trade yapacağız. Bazı şeylerle itemleri verip daha önemli itemları alabileceğiz gibi. Hawker. Bakalım. Talk.
To Mako Lacey's provision shop, Skipper.
Satıyoruz. Bazı itemleri satabiliyoruz burada.
Buy or sell food, I'm your lass.
Okey. Satın alıyoruz.
But you ever try to swindle me, I'll bite your head off like a mako shark.
Mesela repair kit alabiliyoruz. Bunları görev yaptıkça bu puanları kasacağız. Ee, kırk beş dakikada bir yenileniyor.
Otherwise, I'm a bucket of sunshine.
Ee, mesela sekiz yüz iki yüz elli bizim neyimiz var abi?
Stock up on repair kits.
Bak. Bomb crate. Bomb crate alabiliyoruz mesela. Bunlar kitli şu anlık. Floor. Ee, staminamızı arttırıyor falan filan. Sell de yapabiliyoruz. Mesela bunları satabiliyoruz. Güzel. Hani bir sürü craft itemini toplayıp buradan satışımızı sağlayacağız kardeşlerim.
Need provisions? Come to Mako Lacey.
Şurada da bir şey var.
Way to freedom.
Şunu da alalım. Aç bakalım. Selamlar ablacığım. Come back later. Bayağı bir şey sonradan gelecek. Giyinme, e, tarzınızı vesaire buradan yapabileceksiniz. Bu tarzda bir şey yapmışlar. Şimdi biz e, ana göreve doğru bir gidelim. Bir kral tacı var.
More dregs washed upon our.
Buranın büyük ihtimalle şeyiyle konuşacağız. Biz de böyle bir köy elde edebilirmişiz, bilginiz olsun.
This one here survived the wreck. Sure looks like it.
Selamlar dostum.
A survivor.
Tiplere bak. Adamların silahları da iyi hocam. Artistik olmaz.
Get it done. We'll never show your ugly mug again.
<laughs> Buranın kaptanı.
British wrecked my ship, sank my cargo, but shut.
Getirdim getirdim. Kargonu getirdim.
You see this port? That fuck.
Saadet'e gelelim. Ee, I trade my goods. I'm merchant.
A nose for a bargain, have you?
Bak sana mektubu getirdim, bir şey karşılığında veririm ama ha.
I mean, I saw that little tub you washed. Now you want to get out? Do that.
Buraları geçelim kardeşim. Şu an şu kapalı betanın her şeyini görmek istiyorum. Ana hikaye çıktığı zaman oynarız. Keşke Türkçe olsa ama ne yazık ki arkadaşlar. Artık oyunları bile dolarla aldığımız için. Taba bas. İşte bu. İşte bunu istiyordum. Şu an oyun açılıyor. Bazı şeyler yukarıda açıldı, fark ettiniz mi? Kaptan olayımız açıldı. Outcast. Yani şu anda rank birdeyiz. Ve karaktere level aldırdı aldırdı gidiyoruz. İşte bu. D P S oranımız. Bak bu yazıyor. Hunter, Speed, M P slot. Slotlarımız açılacak ve şu anda oyunda bir level sistemi var. Oyunu tuttum. Muhteşem. yedi yüz yirmi beş diyor. Şimdi bunun için ne yapmamız gerekiyor? Büyük ihtimalle görevleri yapacağız. Ee, bu neymiş hocam? Bakın. Buradan oynayabiliyoruz. Codex, e, Kaptan Tools, Ships, e, Weapons. Bunları arttırabileceğiz. Bomba. Eyvallah. Çok güzel abi. Kargo zaten yerini görebiliyorduk. Ve şu anda e, keşfede ede gideceğiz. Çok güzelmiş. Tamam. dört burada niye? E, combat. Şimdi combat'a bir girelim. Combat'ı çünkü size göstermek istiyorum. Combat bizim için çok önemli. Ee, burada sadece infoyu veriyor biraz. Group play. Bak group play. Chat. Co-op rules. Arkadaşlarınızla birlikte bu oyunu oynayabiliyorsunuz kardeşlerim. Şu söyleniyor. Başka oyunculara dalabilecek miyiz? Öyle bir yer mekan yap olacakmış. Yani şunu düşünün, siz bu oyunu aldığınız vakit yüzde yüz alacağım. Epic Games'te de bekleniyor bu oyun. bin lira gibi bir fiyata çıkacak galiba. Co-op olarak girip arkadaşlar bakın. Düşünün.
Bizim ekiple birlikte girdik ve bütün denizi hakim oluyoruz ve diğer oyunculara da dalabilme potansiyelini o modu da açacaklarmış ve birlikte keşfedeceğiz kardeşlerim. Onu da söyleyelim. Hadi gidelim bakalım. Çok güzel bu arada var ya, ben bugün bu oyunun her şeyini çözerim. Ben size söyleyeyim arkadaşlar.
Goddamn piece.
Daha burada açılacak bir sürü şey var. Bir gemiye gidelim. Level'ın olması çok iyi. Galiba yüz level'a kadar gidebiliyoruz. Buradaki oyunculara da bakın. Böyle görebiliyoruz. Adam giyinmiş mesela. Ha, Blacksmith. Çok güzel. Hadi ya. Sonra deme hocam. Sonra deme, sonra deme. Level mı alacağız acaba? Hadi. Okey. Bize de mi yok? Tamam. Hah, geldik. Çok fazla içerik var. Güzel.
Ah, so you're can.
Sen ne veriyorsun? Okey.
I ex I can build you.
Gemiyle ilgili bir şey veriyor olabilir. Abi teşekkürler. İşte bu. Tools at Trade. Ee, iki yüz kırka bir şeyler veriyorsun. Deneyelim.
A pirate steals their visit my.
Param gitsin. Sorun olmaz. Ding ding ding.
Hurry before your ship sails out.
Kontrol. Tamam. Craft some e, sickle yapacağım. Pickaxe. Oo, yapabiliyor muyuz? Adam beni davet attı. Daveti kabul ettim. Okey. Tamam, daveti kabul ettim. Bakın yapabiliyor. Tamam, şu an gösteriyor. Şu an gösteriyor.
Ujambo.
Kerpeten.
You have.
<laughs> Tamam abicim.
You are. We can help.
Sen ne istiyorsun? Okey, craftladık. Bak, Outcast. Çok güzel. Nedense sevdim. Craft new. Abi efsanesin ya. Arkadaşlar bu bir an var mıdır yok mudur diye düşündüm. Kazma üretebiliyoruz ve şu anda oyunda craft sistemi var. Bence iki bin yirmi dördün en iyi oyunu olacak.
My people are humble and poor, but rich in spirit and honor.
Bak bu taraflarda diyor. Bu taraflarda diyor. Açık dünyası da var oyunun. Okey. Çok sevdim. Craftlayalım. Okey, bir tane craftladık. Craftladık. Abi sen dalga mı geçiyorsun?
Asante.
Conan mı oynuyoruz?
See you tena.
<laughs> Mükemmel bir oyun olmuş. Bu arada Sea of Thieves'le karşılaştıracaksak Sea of Thieves birazcık daha şey tabanlı bir oyun. Hani grafikleri vesaire ama bin basar tokatlayacak. Ben size söyleyeyim, tokatlar.
Vipi?
Buy and sell buradan da satabiliyoruz.
Do you need more from me?
Okey. Ee, burada neyimiz var neyimiz yok. Bak bunlar repair kit. Sell olarak da bunları buradan satabiliyoruz kardeşler. Tamam, şimdi mesela ben bunları aldım.
Maybe we can do business again.
Ee, ne yapacağım şu anda? Dur bakayım. Şunu bir kaldıralım. Okey. Blacksmith'im açıldı mı? Bu yavaş yavaş bizi götürecek yapa yapa. Tamam, okey. Şimdi dur bakalım. Ee, X diyelim. Ne istiyorsun? Tools. Neredeymiş orası? Bir kuru kafadan bahsediyor. Bakın odunların çıktığı bölgelere kadar gösteriyor. Çok iyi. Odunların çıktığı bölgeye kadar gösteriyor kardeşlerim.
Dur bakalım.
Take good care of your ship.
Tamam. Get to consider first your ship. Tamam. Ee, benim şimdi gemi neredeydi hocam? Benim gemi şurada bak, kırk beş metre gösteriyor. Ben yorumlarınızı çok merak ediyorum. Oyunlara aç olduğum için e, büyük ihtimalle oynayacağım bir oyun olacak ve e, o beklediğimiz oyun geldi gibi.
Hope you got a bigger ship ready, Captain. I don't want to have to haul you from the sea again.
Bakalım, set sail. Heh, işte bu. Hocam. Şimdi bu benim gemimin kargosu. Repair'e gerek yok. Manage ship. Edit name. İşte bu.
The sea calls, Captain. Shall we answer?
Denizlerin Fatihi. Yapma. Şimdilik Deniz Fatihi diyelim. Sonra change ship. Bak, ship'i değiştirebiliyoruz. Sonrasında alacağız arkadaşlar. Kozmetiğini değiştirebiliyoruz. Satabiliyoruz. Ee, tamam. Çok güzel. İşte bu. Şimdi e, bunu yapabiliyorsak arkadaşlar bize şu an ne diyor? Bir dakika. X e, get materials e, for ship right concern your first ship. Tamam. Şimdi biz büyük ihtimalle şu mekanlara bir gidiş sağlayacağız. Şu mekana bir gidelim ve kazma balta olayını görmek istiyorum. Ee, nasıl biniyorduk? X'le biniyorduk diye hatırlıyorum. Bir dakika, neyle biniyorduk biz buna? Embark. Set sail. Okey, tamam. Hadi gidiyoruz çocuklar. Herkesi görmek, <laughs> oynamak dehşet bir şey. Hadi gidiyoruz. Hemen şu sağdan ee, beş yüz elli dokuz.
We'll sniff those goods out.
Hadi gidiyoruz dostlar. Hadi gidiyoruz dostlar, haydi. Daha buna şimdi şey alacağız. Bomba alacağız, takacağız ve geminizi kendiniz yükselteceksiniz. Kozmetik ala ala. Bağımlı oldum. Hadi gidelim. <laughs> Sizler nasılsınız kardeşlerim? Hayırlı hafta sonları diliyorum hepinize. Ee, bu akşam bir yayında olabiliriz. Fortnite oynayabiliriz ama e, bu oyun çıktığı zaman bir serimiz var bence. Ekiple birlikte hakikaten serisinin akacağını düşünüyorum ve bu oyunu kaçırmayın. Yani çok güzel. Bilmiyorum, benim oyun kafa yapım mı farklı? Mesela niye heyecanlandım şu an? E, şu konuda heyecanlandım. Cidden oynayacak, ekiple oynayacak kop oyun yok. Amaçlı, madenli, M M O R P G tadında. Ve şu anda bu oyunun hem e, çünkü bizim Türk insanımız da sever bu tarz böyle Karayip Korsanları gibi bir oyunu, denize açılmalı oyunları severler. E, o yüzden bu oyunun e, bir çığır açacağını düşünüyorum oyun dünyasında. Mesela şu, ben birazcık daha şey bekliyordum bu oyunda. Ne yalan söyleyeyim. Şu an yorumlama yapıyorum. İzleyecekler de bu videomuzu çünkü. Alt yazılı bir şekilde izleyecek.
Foul weather ahead.
Ee, Leaving Safe Zone. Aha, Safe Zone'dan çıktık. Bir dakika. Benim için önemli olan şuydu. Maden craft yapabilecek miyim? Bir.
To your battle station!
Mind the prop!
Excellent work, Captain!
Al. İn abi. Abi süpersin. Harbiden inebiliyoruz. Safe zone'dan çıktık bak, size bunu dedim. İndir. İndir indir indir. X'e basıyorum. Dur. Bir dakika şimdi nasıl yapıyoruz? Dur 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 dur. Tamam. Durdum. Okey. Şimdi. Ee, şuradan mı acaba? Bir dakika. Şu tarafa mı tam döneceğim? Dön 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 dön. Çok iyi. Şimdi daha sığ bir oyun zannediyordum. Koyacaklardı bombayı. Vur git. Sea of Thieves'i benim sevmeme nedenim buydu. Yani bir oyunda bana göre amaç olmalı kardeşlerim. Amaç.
Lead the wind!
Evet kardeşlerim, şu anda e, görevi kabul ettim. X'e basın diyor. Bastım. Coconut e, floor. Okey. Nasıl alacağız peki bunu? Dur bakayım. Şimdi bunu yapmaya çalışıyorum. Oyunun dünyası çok geniş. Birazcık daha grafikler iyileştirilebilir. Dön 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 dön. Hı. Dön şöyle. Aç adaya inemiyoruz galiba.
We've been blessed with a tailwind!
Ben onu anladım. Adaya ee, inemiyor gibiyiz. Dur bakayım. Hani üç boyutlu bir şekilde yapabiliyor muyuz? Onu tam bilmiyorum.
To your battle stations!
Çünkü bak aldım. Odunu aldım.
Put down the blasted creature already!
Direkt inmeden alıyoruz büyük ihtimalle. Okey. Fast travel diyor. Fast travel bölgeleri olacaktır. Bakın yavaş yavaş açtıkça nereden neyin çıktığını görüyoruz. Aman dikkatli olalım.
They'll sing shanties of you soon enough, Captain!
Kardeşlerim süper. Oyunu e, daha da öğrenip e, sizlere ben bu beta'nın ikinci bölümünü de çekmek istiyorum bu arada.
Back to your post!
Cidden çekmek istiyorum. Oyun hakkında düşünceniz nedir? İlk bakışımız bu. Hani oyunun mantalitesine baktığımız zaman grafikleri hiç fena değil. Craft sistemi gördük. Materyaller var. Geminizi geliştirebiliyorsunuz. Ve e, oyunu co-op olarak oynayabileceğiz. Tam sürüm çıktığı zaman ve oyunda bir level sistemi var. Şimdi ben bu tarz oyunları çok severim kardeşim. Heyecanım bu yönde. Yani şu değil. Sea of Thieves gibi vur, git, skin al, altın hiçbir işe yaramıyor falan. Yani Sea of Thieves'i ben hiç beğenmiyordum. Yani ne açık söyleyeyim, ne yalan söyleyeyim. Sadece tarzı güzel, hissiyatı güzeldi, eyvallah. Deniz yaşantısı. Bunda ikisi de var. Ama burası New World oyununun e, tamamıyla açık dünya bir gemi, korsan oyunu olmuş. Kapalı beta'nın ikinci bölümünü çekelim mi?
Şu an yeter. Çok da uzun tutmayalım. Ee, kalıp olarak oyun bu. Hakikaten çok güzel bir oyun. Ben sabaha kadar oynayacağım. Oyunu daha da çözerek ilerleyeceğim. Sizce bu oyun tutar mı? Beğenilerinizi bekliyorum. Diğer bölüm gelsin mi? Tam bir hayatta kalma oyunu metası yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Ben oyunu çözerek buradan devam edeceğim. Kardeşlerim, Fast Travel falan açılıyor mu? Bunlara da hep birlikte bakacağız. Oyun bence iki bin yirmi dörtte damgasını vuracak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim.